Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, beklediğiniz oyunlardan bir tanesi Clash Royale oynuyoruz bugün. Değil mi oğlum?
Evet.
Süper. Haydi hız kesmeden başlayalım.
Şundan oynayalım mı? Çünkü bundan oyna diyor bizden.
Oyuna bakalım. En son savaşlar yapmıştık. Clash Royale bir giriş yapmıştık. Yusuf baya bir geliştirdi klanını. Pardon takımını. Şimdi Kemik Çukuru oyunu var. Farklı bir oyunmuş bu. Hadi bakalım oyunu, ben de merak ediyorum. Nasıl olacak?
Benim alttan bir karakterim var. Şuraya.
Wow.
Bu koruyor.
Arkadaşlar bize ejderha çıktı. Artık ejderhalarla oynuyoruz.
Hayır. Önümüze bunlar çıktı.
Ejderha at oğlum, ejderha çok güçlü. Ejderha hepsini siler süpürür. Arkadaşlar ejderha gerçekten çok güçlüymüş bu Clash Royale'de.
Kalenin bayağı bir canı gitti.
Yusuf bir de kemik adam var. Kocaman dev kemik adam, onu çıkartmak istiyor da.
Çok istiyorum. Ne kadar?
O çok güçlü arkadaşlar. Böyle bomba var elinde. Kocaman dev, dev gibi büyüklüğünde. Bakalım çıkartabilirsin.
Aa!
Eyvah, bir kale gitti.
Şimdi görürsünüz.
Şövalyeyi yok et, şövalyeyi.
Tamam. Hayır, kıralım. Ama bu bir hile.
Hile değil, hayır canım. Yo, ada yenildin.
Ama yenilmemem lazım bak bana.
Tüh. 3-5-2 taktiğiyle. <laughs> Saldıracağız. Yeneceğiz, tamam mı?
Bence yenemeyeceğiz.
Bence yeneceğiz. Bak iyi bak şimdi. Sağdan başlayacağım.
Tamam. Hızlı.
Devi de göndereceğim.
İki tane dev var. Ama dev hiç vurmuyor. Niye söyleyeyim mi? Çünkü on büyük ya dev.
Evet.
Küçükleri göremez. Ondan vurmuyor. Ama sadece kaleyi görünce.
Haydi.
Bak kaybet. Kaybettim işte.
Kaybetmedim ben.
Bence edeceğim. Bilmiyorum işte. Ama benim
Şövalye gönderdim. Senin taktiğini yaptım.
yanına kemik adam gönderirsen daha da güçlü oluyorsun.
Niye göndersem?
Kemik adam var ya bir sürü. Onları gönderirsen bir yenilmez oluyorsun.
Wow.
Yenilmez. Sonra
Tamam. Şimdi şey gönderdim. Yavru ejderhaya gönderdim.
yavru değil o.
Yavru ejderha yazıyor ama. Ben mi yanlış okudum? Şu şeyi durdurmam lazım.
Ama yazı yazmıyor ki.
Devi doldurmam lazım. Al.
Yavru ejderha.
Devi yok et.
Yok ederim devi.
Haydi.
Bak kalen mahvolacak. Hadi goblinler halleder işte. Ama
Haydi be goblinler. Goblinler niye böyle?
goblinler aslında çok güçlü.
Aslında güçlü değil mi?
Evet. Benim şu dombalak adamı
<laughs> Haydi.
Hem meteor taşı at onu.
Atayım da yok olsun değil mi? Haydi 30 kaldı.
Abi canını kaybet.
Aa aldı. Vay vicdansız. Yavru ejderhaya salayım da o diğerini yok etsin. Eyvah.
İki kalen gidiyor.
İki kale gitti. Şunu acilen yok etmem lazım.
Goblinleri at. Oraya atma ya. O diğer kaleye at.
O alır alır onu.
Bak sen de aldın.
Haydi.
Ha şu an sen yeniyorsun. Vallahi şu an sen yeniyorsun. Gönder.
Gönderiyorum gönderiyorum. Ne varsa gönderiyorum.
Çok güçlendin değil mi? Çok güç.
Evet ne varsa gönderiyorum.
Goblinler hepsini gönder. Ordu kur. Ordu. Kalen gidiyor.
Gitmeyecek gitmeyecek. Alev topu da göndereceğim. Ve yendik.
Evet.
Gördünüz mü? Kazandıran taktik.
Evet.
Arkana bakmayacaksın, acımayacaksın ve yeneceksin. Güzel. 3 kalede aldık. Gördün mü? Kazandıran taktik güzelmiş değil mi?
Baba. Yalnız bak sana çok veriyor. Ve ödül alıyor.
Aa ödül aldık. Ne aldık? Aç bakayım.
Kutu aldık.
Kademe açıldı.
Ve yeni kutu.
Al bakayım ne çıkacak.
Alıyorum. Aç.
Evet arkadaşlar bir şeyler çıkıyor. Elmaslar, seviyeler
Ama bir şey çıkmadı.
çıkmadı. Eğer bu video için süper like gelirse Pass Royale alacağız sizin için.
Gittikçe. Evet.
Tamam mı? Heh, devi arttıralım ya. Devi niye artmıyoruz ki?
Evet.
Dev çok önemli. Dev bizim canımız.
Dur atağa bak. Atağa 159 oldu.
Alevi de arttıralım. Alev de çok önemli.
Yoo, maxladık. Maxladık.
Neyi mi aksadık?
Alev topunu.
Evet 6. seviye oldu arkadaşlar.
Bu arada size bir karakter göstereceğim.
Hangisi?
Benim dediğim şu kemikçi bombacı var ya.
Şurada bir yerdeydi. Bir dakika dur bulalım. Şu mu?
Evet o. İşte bu.
Evet arkadaşlar Yusuf bu karakteri çok seviyor. Bakın ne kadar güçlü.
Bakın ölünce bombası düşüyor, patlıyor bak.
Baba baba. Evet kazandıran taktiklere devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ilk baş devi salacağım. Tamam mı?
Dev bayağı güçlendi.
Dev güçlendi çünkü.
Şu dombalak adamı da gönder.
Sonra ejderhayı salacağım.
Dombalak adam.
Tamam.
<laughs>
Şimdi bak. Buradan ha şeyi göndereyim.
Ama kalen gitti.
Olsun olsun alırız.
Haydi. Şu goblini salayım. Goblin bunları vursun. Şu da güçlüymüş ha.
Evet, o da güçlü. Bayağı bir güçlü. Yalnız onu da yenebilen bir adam var. O da şövalye.
Hadi bunu da yenelim.
Akalen git.
Haydi. Kaleyi aynen. Bu sefer çok güçlüymüş karşı taraf. Hemen aldı.
Baba şövalye gönder. Yoksa mahvolursun.
Tam şövalye göndereceğim.
Diğer tarafa gönder. Sağ taraf. Heh, oraya gönder.
Tamam.
Yoksa daha şövalye koştur.
Hadi şövalye alırsın sen oraya.
İşte. Koştur şövalye, koştur.
Şövalyeyi gönderdim arkadaşlar.
Bak ne dersem onu yapıyor şövalye, değil mi?
Devi durduruyorum. Aynen. Devi yok etmem lazım.
Şövalye gitti. Bak gördün mü şövalye ne kadar güçlü.
Evet. Şövalye çok güçlü.
Evet bu.
Allah gidiyor. Yok etti.
Hayır.
Haydi.
Şövalye gönder.
Şövalye gelmedi ama. Ben de alev topu atarım. Alev topu da güçlü biliyor musun? Oho çok götürdü.
Çok kötü hasar verdi.
Hadi şövalye, hadi şövalye, hadi şövalye. Goblinler atayım ben.
Evet, biz de aldık.
2-2 oldu arkadaşlar. Haydi canım gitmemesi lazım.
Hayır.
Tamam güzel. Dur bir dakika dolacak. Bekle bekle bekle. Acele etme. Tam şövalye göndereceğim.
Şövalye gönder ben. Şövalye bayağı bir güçlü yani. Şövalye. Koştur. Koştur, koştur. Şövalye koştur. Şövalye koştur. Koşturmanı istiyorum. Koştur.
Tamam. Haydi.
Koşturmazsan gideriz.
Hayır. Hayır ya. Son dakikada yenildik ya.
Evet ya.
Ama çok geç doluyor ki şeyler. Karakterler çok geç doluyor arkadaşlar.
Yine de güzel.
Ondan yenildik. Yoksa güzeldi.
Yine de güzel bir maçtı. Bak bize kaç tane verecek.
Oo, Pass Royale hemen dolduruyoruz değil mi? Çok hızlı dolduruyoruz bir de.
Evet, çünkü bize iyi şanslar veriyor. Herkese verdi.
Evet, herkesi de verdi.
Bu arada benim de tabletimde Clash'lar var.
Var mı sende de?
Evet var. Ama ben çok da güçlü değilim. Çünkü hiçbiri yok karakterimin.
Şövalyeyi yolladım. Ejderhayı yolladım. Haydi. Bunu da yollayacağım.
Şu kız dönüyor böyle. Sonra top atıyor.
Hay saldırın saldırın saldırın.
Saldırın, yürü, yürüyün.
Alev top atacağım şimdi oraya. Canı gidecek.
Alev. Goblinlerin bidonuna at. Goblin bidonu. Kalelerine at. Kalelerine. Atmazsan ölür.
Tamam. Onu da yok edeceğim.
Yani senin kalen ölür.
Haydi.
Bak.
Bir tanesini aldık. Şimdi sırada ejderhayı alacağız. Ejderhayı alacağız. <laughs>
Silahcılar alabiliyor. Baş.
Şimdi bak şey alacağım. Şövalyeyi yollayacağım. Şu kaleye. Gör bak şimdi nasıl yapacağım.
Şövalye.
Hadi şövalye.
Koş dediğimde koşacaksın hadi.
Hadi şövalye koş.
Koş şövalye.
Hayır koş koş koş.
Koş.
Koş koş. Hadi koş. Hadi koş gel koş. Aa bak hile yapıyor. Oyunbazlık yapıyor bize.
Ejderhaya da yollayacağım.
Hadi ejderha.
Hadi ejderha.
Ejderha gücü kullan.
Haydi.
İşte. Ejderha hızlı at. Hızlı at.
Ve alev topuyla yıkacağız arkadaşlar şimdi. Bakın bakın bakın. Güm. Az kalmıştı. Goblinleri yollasam yıkılır değil mi?
Silahcı gönderecektin.
Goblin yollasam yeter ben.
Evet o da yeter. Koşun goblinler. Bak.
Tamam. İkinci kaleyi de aldık. Şimdi sırada Slasher.
Evet.
Hadi Slasher, alırsın sen onu.
Silahşör. Silahşör. Hadi silahşör. Adamım silahşör. İşte güçlenmiş değil mi?
Evet.
Hem şu silahşörü
Yok yok, onu göndermeyeceğim. Direkt devi göndereceğim.
şövalyeye de gönderseydim ne olurdu? Da.
Yok, devi göndereceğim.
Gönderelim. Şövalye gönder. Şövalye. Şövalye.
Alev topu göndereceğim.
Oo, yeniyoruz.
Güm.
Yeniyoruz.
Goblinleri göndereceğim.
Goblin evi. Goblin evi. Goblinler orada yaşar.
Şövalyeyi de göndereceğim. Tamam. Geçmiş olsun.
Gel. Evet, geçmiş olsun.
<laughs> Yine bekleriz.
Evet, yine bekleriz. <laughs> Bize çok verdi. Oh oh.
Güzel oldu değil mi?
Kutu geldi.
Geldi mi? Oo, ödül al. Hadi al bakayım. Evet arkadaşlar, bir ödül daha açıldı.
Ve 6. seviyeye geçiyoruz.
Al bakalım. Ne çıkacak? Evet arkadaşlar, açtık kutuyu. Bak bakalım neler çıktı. Yeni bir karakter çıkıyor mu peki bu kutularda?
Bazen çıkıyor. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve 35'te bitiyor.
Vay be. Eğer bu video için süper like gelirse arkadaşlar Pass Royale alacağız. Tamam mı? Hadi bunu bırakalım.
Evet.
Çok güzel maçlar yaptık arkadaşlar.
Pasör.
İki kere berabere kaldık gibi bir şey oldu.
Evet.
Tam yeniyorduk, yenildik. İki tane de güzel maç aldık. Süper maçlar oldu. Evet, bu video için süper like bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bye
Bay bay. Abone olun, tamam mı?
bye.